Evet değerli dostlar, burası Denizli Çivril Gümüşsu, eski adıyla Homa. Haziran ayının on beşinden itibaren Temmuz ayına kadar Homa'da kiraz hasadı dönemi başlar. Gümüşsu'nun kirazı meşhurdur. İhracat olarak ve yerli piyasaya bol miktarda kiraz üretimi vardır. Kirazlar lezzetlidir. Bugün sizler için buradan bir çekim yapacağız. Değerli dostlar, Denizli ili Çivril ilçesi Gümüşsu, eski adıyla Homa nerede diye merak edenler olursa, burası Denizli'ye yüz yirmi kilometre, Afyon Dinar'a yirmi beş kilometre, Çivril'e otuz kilometre uzaklıkta, Dinar ile Çivril arasında bir eski nahiye, şimdi bir mahalle. Şelalesiyle, Akçayı ile güzel bir yer. Haziran ayı gelirseniz kiraz zamanı olur. Kirazları yiyebilirsiniz. Haziran değil, Ekim ayı gibi gelirseniz hinnap diye bilinen, hünnap diye bilinen şifalı bir bitki var. Bu bölgeye özel bir bitki. Onu elde edebilirsiniz. Yine aynı şekilde bu bölgenin cevizi de güzel olur, yağlı olur, lezzetli olur. Turizm sevenleri, gezmeyi sevenleri bu bölgeye gelmeye, şelale, Gümüşsu Şelalesi, Akçay Deresi, Akçay Dere'nin daha uzun bir yolculuk yaparız derseniz Tokalı Kanyonu. Yine buraya bir dört beş kilometre uzaklıkta Işıklı Gölü'nde Nilüfer gezisi, tekne gezisi planlayabilirsiniz. Evet bakın, Napolyon kirazı diye bilinen kiraz.
Bir şeyden getirelim bak, bir termosu gelin de. Caminin soğuk suyundan getirelim.
Yarış yapalım bakalım.
Evet değerli dostlar,
Kim?
Gümüşsu'da kiraz bahçesinde çekimlerimiz devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi çok muhteşem kirazlar var. Bakın şöyle size göstereyim. Biraz sık olduğu için küçük ama lezzeti çok güzel. on numara bir kiraz. Napolyon kirazı.
Gümüşsu'nun bir numara kirazı.
Bakın bu ağaçta hünnap ağacı. Yine Gümüşsu'nun yöresel lezzetlerinden bir tanesi. Şu anda çiçek halinde. Bakın. Bunun da hasat zamanı Ekim ayı gibi. Ölmezse olursak, Allah izin verirse Ekim ayında da hünnap hasadı çekimini sizlerle buluştururuz. Değerli dostlar bakın bu ağaçlar şeftali. Bunlar da Temmuz, Ağustos ayı gibi olacak.
Biz mi? Biz e, bayağı sen gibi çocukluğumuzdan beri topluyoruz Ahmet.
Bakın ne kadar bol, bereketli.
Bak böyle bir eline tut ki, bir eline şöyle yolu yolu verecek, tamam mı? Hem kolay iş olur hem asılınmaz. Bu soğuklukta daha güzel kokuyor değil mi? E, soğuklukta daha güzel kokuyor değil mi? Sabah.
Bakın şimdi size bir orijinal kiraz göstereceğim.
Aha. Ha, kolay kokuyor.
Bakın karşımdaki ağacı görüyorsunuz.
Yediniz mi akşam kirazı?
Ağacın bakın bir dalı kırmızı, normal bir Napolyon kirazı
Ha. Aha.
ama
Benim aldığımız biraz ucuz alalım diyor. Bu, burada tadı olmuyor yani.
bakın bu kiraz da gördüğünüz gibi beyaz kiraz.
Bu kaliteli kiraz. Tadını almış.
Biraz daha erebilir, sarı olabilir ama kızarmaz. Bu erkek kiraz diye geçiyor.
Ben size bir gün birer veririm. Birer tane koyuverin.
Kirazların daha verimli olması adına kirazlara bu aşılama yapılıyor değerli dostlar. Yine aynı şekilde bakın. Bu kirazda da bir dalı kırmızı kiraz normal, bir dalı da beyaz kiraz.
Bakın, görebiliyor musunuz? Rabbim ne güzel vermiş. Küçücük bir kiraz ağacı ama kepenek gibi maşallah, kirazı çok bol. Gerçi küçük ama çok güzel. Tam bir kompostalık bir kiraz. Bakın değerli dostlar, karşıdaki dağ Akdağ. Değerli dostlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayınız. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyoruz.